آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون أنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحتهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. وما علمناه الشعر وما
Salavat. Allahu Ekber, Allah.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şöyle mesafeye ve maskeye, kurallara uyarak bir adım geri çıkarsanız bizim de burada işimiz Allahül Azim. Yüce Rabbimiz kitabımızda buyuruyor ki Allah yolunda ölen ve öldürülenlere ölüler demeyiniz. Zira onlar diridir fakat siz bilemezsiniz. Çünkü onlar şehittir. Onlara en büyük ilahi makam ve mertebedir. Şehitlik Allah yoludur. Şehit ilahi kelimetullah uğrunda davasında Allah Azze ve Celle ile buluşmak ve vuslatını yapmaktır. Ve cennete uğurlamak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Evvela Rabbim şehidimizin eşine, annesine, evlatlarına, yakınlarına, sevdiklerine ecri sabırlar ihsan eylesin. Vatanımızın ve milletimizin başı sağ olsun. Değerli kardeşlerim, şehidimiz bizlere bir takım emanetler bıraktı. Biz o emanetleri üstlendik. Ailesi bizim ailemizdir. Bütün 83 milyonun ailesidir. Vatanımızı bıraktı. Birlik ve beraberliğimizi bıraktı.
Görünüşe kanmayın. Tabutuma bakıp da beni ölü sanmayın. Ben ölümü öldüren bir iman taşıyorum. Kur'an'a hamdolsun ki dipdiri yaşıyorum. Anne, baba, eş ve dostlarım, silin gözyaşlarınızı. Bu şeref size yeter. Sanmayın sakın. Muhakkak ki cennette buluşmamız çok yakın. İşte şehidimizin bize seslenişi. Çok değerli kızanda bulunmak için bir araya geldik. Onu nasıl bilirsiniz? Hakkınızı helal eder misiniz? Dahi eder misiniz? Dahi eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Şehidimizin ruhu şad olsun inşallah.
Ata, şehidimiz için duaya, uyalım hazır olan imama.
Allahu Ekber. Ekber. Allah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber.
Kalk alın. Beyefendi. Şehit bırak. Yavaş.
الحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين.
Değerli üyeleri, defin programına arz ediyorum. Naaşın katafalka konulması, şehidimizin özgeçmişinin okunması, saygı atışı, şehidimizin naaşının üzerini örten şanlı Türk bayrağının aileye takdimi ve taziyelerin sunulması. Tören şehidimizin özgeçmişini arz ediyorum. Şehit Piyade Uzman Çavuş Hakan Gül, 23 Eylül 1976 tarihinde Amasya ili Merkez ilçesi Doğantepe'de dünyaya gelmiştir.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم.
Sen oraya geç. Bakan.
Aşağı. Annesi gelişiyor. Aşağı. Gelin abi.